Merhaba, ben Rüzgar. Bu uçsuz bucaksız evrende soluk mavi bir nokta olarak adlandırdığımız bir yuva paylaşıyoruz, Dünya. Peki, milyarlarca yıl sonra bu kozmik evimiz nasıl bir yer olacak? Bilim rehberimiz olacak. Astronomik ve jeolojik süreçler göz önüne alındığında, bu süre zarfında gezegenimizde neler olabileceğine dair bazı olasılıkları inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü bu yolculukta zamanın ve uzayın derinliklerine dalacağız. Yıldızımız Güneş. Yaşam kaynağımız, ışığımız, sıcaklığımız. Yaklaşık beş milyar yıl sonra Güneş hidrojen yakıtını tüketmeye başlayacak ve kırmızı dev aşamasına geçecek. Bu devasa yıldız gökyüzümüzde ürkütücü bir manzara oluşturacak. Güneşin genişlemesiyle birlikte dünya kavurucu bir sıcaklığa gömülecek. Okyanuslar kaynayacak, buzullar eriyecek ve atmosferimiz uzaya savrulacak. Diyelim ki bir şekilde insanlık bu felaketten kurtulmayı başardı. Kırmızı dev aşamasındaki güneş dünyaya çok daha fazla enerji gönderecek. Kutup buzulları tamamen eriyecek, okyanus seviyeleri yükselecek ve kıyı şeritleri sular altında kalacak. Artan sıcaklıklar su döngüsünü de etkileyecek. Daha şiddetli fırtınalar ve kasırgalar meydana gelecek. İklim kaotik bir dansa dönüşecek. Peki ya yaşam? Bu zorlu koşullar altında hayat nasıl bir yol izleyecek? Muhtemelen mevcut türlerin çoğu yok olacak. Ancak yaşam inanılmaz bir uyum yeteneğine sahip. Bazı organizmalar bu zorlu koşullara uyum sağlayacak şekilde evrim geçirebilir. Belki de tamamen yeni yaşam formları ortaya çıkacak. Kim bilir, belki de bu canlılar dünyanın yeni hakim türü olacaklar. Milyarlarca yıl boyunca kıtalar sürekli hareket halinde olacak. on milyar yıl sonra dünyanın coğrafyası tanımayacak şekilde değişmiş olacak. Yeni kıtalar oluşacak, eski kıtalar ise birbirine karışacak. Dünya dinamik ve sürekli değişen bir gezegen olduğunu bir kez daha kanıtlayacak. Peki ya insanlık? on milyar yıl sonra insanlık hala var olacak mı? Eğer var olursak teknoloji ne kadar ilerlemiş olacak? Belki de uzay yolculuğunda büyük atılımlar yapmış ve başka gezegenlere yerleşmiş olacağız. Ya da yapay zeka o kadar gelişmiş olacak ki kendi kendini yönetebilen topluluklar kurmuş olacağız. Milenyumlar akıp giderken dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü ve güneş etrafındaki yörüngesi de değişecek. Bu değişimler günlerin ve gecelerin uzunluğunu, mevsimleri ve iklimi etkileyecek. Ancak bu değişimler yavaş ve kademeli olarak gerçekleşecek. Yaşam, bu yeni ritme uyum sağlamak için yeterli zamana sahip olacak.
on milyar yıl sonra dünyanın nasıl bir yer olacağını tam olarak bilemeyiz. Ancak bu olasılıklar bile bize evrenin ne kadar büyük ve gizemli olduğunu hatırlatıyor. Gezegenimizin ve insanlığın geleceği yapacağımız seçimlere bağlı. Eğer bilimi rehber edinirsek, sürdürülebilir bir gelecek yaratmak için çalışırsak, belki de insanlık bu uzun ve zorlu yolculuktan sağ salim çıkmayı başarabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.